Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valizimi düzenleyeceğiz. Çünkü cuma günü İstanbul'a gideceğiz Kastamonu'dan. Şu an köydeyiz. Ve kamerayı nereye yerleştireceğimi daha bilmiyorum. Nereye yapsam? Öyle olsa valiz olmuyor. Ben niye valizi ilk önce ayarlamadım da sonradan kamera yerini ayarlamaya başladım ki? Şöyle yatağın üstüne çıksa tamam öyle. Arkadaşlar burada özür dilerim, yataktan çok da yeni. Yani böyle herkes böyle bir atar topar bir şeyler yapıyor ve üç günümüz kaldı sadece. üç gün kaldı arkadaşlar ve bunun için endişeleneyim. Belki pazar günü de gidebiliriz ama cuma, cuma günü gideceğiz sanırım. Valizim biraz açık, her şey çok dağınık. Bütün annem, bak ben, annem, babam, abim bu üçümüz yattı. Dördümüz bugün burada yok. Anne, abim, babam burada yattı, ben burada yattım. Biz böyle bir aileyiz. Ve bunu geceliklerimi giymemem lazım. Zaten cuma günü gidersek <laughs> perşembe günü yolda ne giyeceğimi ayarlarım, onu giyerim, öyle yatarım. Of! Kapıyı kapatmıyorlar ya. Ay. Ah. Ah belim. Benim çok acıdı. Bir yerden çarşıya gidecek, onun videomu da çekeceğim. Görünüyor mu? Görünüyor mu arkadaşlar? Çok uzak kaldı kameramız. Kamera çok uzak kalıyor, ne yapacağım ben? Bak orada oturuyorum. Görünmüyor. <sighs> Valiz. Var ya valiz. Çok uzak. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Arkadaşlar lütfen bana edit yapın ve fanım bana. Fanım olun lütfen arkadaşlar. Bakın. Hiç ama hiç fanım yok ve çok fanım olmasını istiyorum. Arkadaşlar ilk benim fanım olana kanala abone olacağım ve bütün videolarına Seni çok seviyorum yazıp hep de beğeneceğim. Lütfen benim fanım olun. Bakalım kaç fanımız olacak. Yorumlarım bazen açık oluyor, bazen kapalı oluyor ama videolarda açık olmuyor. Ben en son bir tane video attım. Hani böyle ölüm falan filan. Ölü bulundu diye. Onun yorumlarına yazabilirsiniz. Ben senin fanım oldum diye. Bu arada arkadaşlar G T ol G T oldum diye bir kız bana bir şey yazmış. G T oldum. G T oldum. Sen de ol diye. Ama ben G T ne olduğunu bilmiyorum. Lütfen bana bunu açıklayın artık. Size sonsuz sevgi. Neyse yapamıyorum ben onu. Neyse çok konuştum. Artık valizi yapmaya başlayacağım. Uy. Keşke sıfır kollumu giyseydim ya. Ama elbise daha. Arkadaşlar bu arada elbisemin altında şort var. Yani şort yok diye şey yapmayın. Ben valizimi düzenleyeceğim ama valizim gözükmüyor. O yüzden sizden özür diliyorum. Abim zaten zar zor kovdum, odadan çıkmıyor. Neyse. İlk önce elbisem. İlk önce her şeyi çıkartıyorum. Çok dağınım. Ve ben birazdan çarşıya gideceğim ve ne giyeceğim hiç bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne giyeceğim ben? Ne giyeceğim? Hepsini çıkar. Pantolon alacağım. Arkadaşlar lütfen anneme diyeceğim ki anne, anneme diyeceğim, abime diyeyim. Bütün yorumlarımı okuyup kalp atsın ve yorumlarınıza cevap versin. Soru sorabilirsiniz. Ben hemen cevap vereceğim sizin sorularınıza. Yani soru sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada ben canlı yayın açamıyorum. Çünkü bir milyon olmam lazım. yüz bin abone olmam lazım. Öyle oluyor. Dünya dönsün. Arkadaşlar bunu aldığımdan annemin ve babamın haberi yok. Ve ben bunu İstanbul'a getireceğim. Ve anneannemlerin de bu bizim İstanbul'un. Arkadaşlar İstanbul otuz sekiz kırk falan oluyormuş. kırk sekiz de oluyormuş. Allah'ım ben ne giyeceğim? Ve hiç yani alışverişe çıkmam lazım orada. Alışverişe çıkmazsam ben biterim kardeş. Arkadaşlar burada ben Barbie filmine gideceğim arkadaşımla babamı ikna edersem.
Yani <laughs> yani o yüzden arkadaşımla birlikte videonun gelmesini istiyorsun. Arkadaşlar onun bir tane YouTube kanalı vardı. Şöyle bir tişört koyuyorum. Ondan sonra onun telefonu sıfırladılar. Sıfırlandı telefonu. Saatmiş kardeş telefon sen sıfırla. Kanalı silindi kızın, ne kadar güzel bir kanalı vardı ama kardeşinin yüzüne. E şu an onun yüzüne onun yüzüne kızın artık telefonu yok. Numarası yok bende artık. Arkadaşlar bu tişörtümü hiç sevmiyorum. Ama annem koymuş. Arkadaşlar burada ben annemlerden beş hafta önceden geldim. Annemlerden önce geldim. Annemler sonradan geldi. Benim halam gidecekti. Kuzenim de gidecekti. Amcam da gidecekti. Anneme dedim ki anne dedim ben de yollayayım. Bana bilet aldılar sağ olsun. Ben de gittim onlarla. İşte babaannemin evinde falan kaldık. Mezarlığa falan uğradık. Bu arada arkadaşlar bizim karşımız mezarlık. Ve evde sadece dördümüz vardık. Ve onlar sonra da Edirne'ye mi ne gittiler. Ondan sonra biz de korktuk tabii ki de. Biz de gittik amcamlara, öbür amcam, yengemlere. Onun bir tane kızı var. Tam animeci. Anime için var ya. WhatsApp'ı anime, YouTube'u anime, her yer anime dolu. Telefonunun kabı bile animeli. Eskiden Blackpink fanıymış. Ama onun da telefon sıfırlanmış. Arkadaşlar Allah'ım inşallah benim telefon sıfırlanmaz, yoksa var ya kanal gider arkadaşlar. Kanal giderse ne olacağını biliyorsunuz. Ve size hiçbir şey yapamayacağım. Video tamam. Arkadaşlar bu arada otuz aboneydik ve otuz dört abone olmuşuz ve çok mutluyum. İstanbul'a gidince kutlamaya başlayacağım. Ay. Arkadaşlar benim soru cevap yapmak istiyorum. Ve bana sorular sorun. Deyin ki mesela en sevdiğin renk, en sevdiğin yemek falan filan sorun. Başka bir videonun yorumuna. Tamam mı? Ben hemen onları cevaplayacağım. Ve bir sürü bir sürü bir sürü sorun. Ve onların hepsini zaten cevaplayacağım. Hayır yani cevaplayacağım derken tamam yap. Ay. Senin kanalına bak şimdi.
Ben bir tane video atacağım. Yoruma açık olursa oraya yazarsınız. Lütfen. Of, çok yoruldum. Ben bir de çarşıya gideceğim bu yorgunluk. Ne yapacağım ben ya? Ef. Babamla çarşıya gideceğiz. Anladım anladım mi? Kana senin. Arkadaşlar öbürleri galiba hep alt. Üstler bitti. Ha bitmedi. O. Oy. Arkadaşlar bunlar benim gecelikti. Ay. Düştünüz mü? Dur temizleyeyim size. Tamam. Şöyle katlıyoruz. Çok da güzel katladım. Benim geceliğim vardı. Onun üstü nerede? Benim her yerde bir eşyam var. Tırnağım kırdım. Arkadaşlar kesinlikle tırnak yemiyorum. Daha demin canım acıdı diye yemeyecektim, yiyecektim aslında. Biz Kastamonu'ya gittik. Zaten Kastamonu'dasın derseniz biz Kastamonu Şenpazarı merkezindeyiz. Ama biz o burada oturmuyoruz. Anneannemler burada oturuyor. Arkadaşlar burada benim Instagram hesabım var ama annemde. Instagram hesabımdan numaramı da açacağım. Videosu çekeceğim. Siz de o videoya dahil olmak istiyorsanız. Ama böyle. yüz abone olmamız lazım bunun için. Ve kanalımın adını ay. Şu anda ezber bilmiyorum Instagram'ın adını. Ve ben bunu yapacağım. Çekeceğim. Ama hattımı nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Hat alamayacağım. Ama yapmayı da bilirim. Çünkü hat alamam. Şimdi gideceğim de hat alacağım. Yeni şey yapacağım da. Aa. Odada tek olunca korkuyorum. Arkadaşlar siz evdeyken kork tek olunca korkuyorsunuz mu? Ben çok korkuyorum. Beni bebekler hep evde bırakıyorlar. Niye biliyor musun? Çünkü abimi okuya bırakıyorlar. Bırakıyordu. Ama ben uyanıyorum. Ve ben uyanıyordum bundan dolayı.
Arkadaşlar ben bu sıralar kalp yapmayı taktım. Habire kalp yapıyorum ha. Arkadaşlar burada ben Barbie filmine giderken pes pembe bir kombin yapmak istiyorum. Ve bunun içinde, bunun içinde Hello Kitty. Keşke Hello Kitty'nin de filmi çıksa. Ona da gider. Filmcilere sesleniyorum. Lütfen. Lütfen yapın lütfen. Bak daha demin hiç üst bulamıyorum. Şimdi çıkıyorlar bütün üstlerim. Ef, yine düştünüz. Dur yine de biz. Arkadaşlar her an cuma günü gitmeyebiliriz. Ama vlog çekebilirim sonra işte. Sonra iş. Geceliğimiz. Aa, ben bunu giymiyorum. Tamam. Arkadaşlar o beni çok terletiyor. Sabah kalktığımda terli oluyorum. O yüzden onu giymiyorum. Ya sabır. Rüzgar estiği için arkadaşlar. Mecbur öyle olacak. Yahu valizime bakar mısınız? Valiz taştı taşacak ya. Arkadaşlar bu burada babamlar da olduğu için birazdan abiminkine sıkıştıracağım. Ama abim valizinde boş. Resmen yarısı yok valiz. Valizin yarısı olmadığı için onu koyacağım. Of. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Elbisemi nereye koyacağım? Arkadaşlar köy vlog gelsin istiyorsanız abone olup like atın. Yorumlara yazın. Bak dediğim gibi bütün soru cevap çekmek istiyorum bir başka bir gün İstanbul'da. İstanbul'da parti yapacağım. Onun da içine sığdıracağım işte. Arkadaşlar böyle bir parfüm var. Bunun yanına sıkıştıracağım. Hiç kimse kullanmasın. Şimdi valizimi kapatıyorum. Ve zor kapanacak, yine üstüne oturmak zorunda kalacağım. Bakın. O kadar da çok şeyim yok aslında. Aa, kamerayı ben buraya niye yerleştirdim?
Her şey yeni mi fark ediyor? Mesela koltuğunu oraya da yerleştirebilirim bunu böyle yap. Arkadaşlar her şey şimdi aklıma geliyor ya. Mesela yastıkların üstüne koyabilirim. Baştan çekemem ben bu videoyu. Çekemem. Oh. Uy. Bir tane böyle bir şey buldum. Bunun içine paralarını açacağım. What color action I see you more. Arkadaşlar paraları fakir kaldı. Fakiri verdi. Neyse arkadaşlar. Sizler Heh. Arkadaşlar şimdi ben İstanbul'a gitmeye hazırım. Uçağım kalkacak şimdi. Ay. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hepinize kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.